Başkanım, Sayın Bakanım, Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanlarım, il başkanlarım, dava arkadaşlarım, basın mensubu ve değerli misafirler. Demokrat Parti Altınordu İlçe Kongremize hoş geldiniz. Yeni dünyanın gerçeklerine eski dünyanın fikirleriyle bakılamaz. Toplumda birlik, ekonomide güven, yönetimde liyakat olmazsa olmazımız dedik. Kadınlarımıza güvendik. Tıpkı yola çıktığımız ilk günkü gibi. Kadınlarımızın yaşadıklarına, düşündüklerine önem verdik. Gençlerimizin taleplerine, ihtiyaçlarına kulak verdik. Çalışanlarımızın sorunlarına, işsizlerimizin duygularına cevap verelim istedik. Biz tıpkı atalarımız gibi bir devleti yönetirken ilkelerinin esas olması gerektiğine inandık. Değerli yol arkadaşlarım, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla tarih boyunca insanı merkezine alan bizler böyle bir iddianın mirasçılarıyız. Bulunduğumuz her yerde zulmü yıkıp adaleti ve liyakatı, cehaleti yıkıp bilgiyi, fitneyi yıkıp huzuru ve kardeşliği, adil biçimde bölüşmeyi ilke edinmiş bir medeniyet anlayışının temsilcileriyiz. Bizi diğer memleket milletlerin önünde üstün kılan değerlerimizdir. Topraklarımız bir uçtan bir uca kardeşçe yaşamanın adresidir. Kapınıza gelenin adını, dinini sormayın, önüne çorbasını koyun diyen de kim olursan ol yine gel diyen de bu ülkenin değerleridir. Biz millet olarak ayak bastığımız her yerde esareti, zulmü ve haksızlığı hiçbir koşulda kabul etmedik. Bugün de etmiyoruz. Bugün geldiğimiz nokta bizim medeniyetimizin, bizim milletimizin hak ettiği nokta değildir. Bu, bugün bulunduğumuz durum milletimizin tarih boyunca itiraz ettiği durumdur. Mutsuz ve umutsuz insan sayısı oldukça fazladır. Oysa devletimiz de, milletimiz de sadece kendi güçleri, kendi kazançları meşgul bu hoyrat yönetim hak, yönetimi hak etmiyor. Büyük milletlerin tarih, tarihi hiçbir zaman bir kopuş yaşamaz. Her zaman bir süreklilik içerisinde ilkeler Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e birbirlerine kenetlenen bir medeniyet olduğumuzu hiçbir zaman unutmamalıyız.
Değerli dava arkadaşlarım, seksen üç milyonun Türkiye'si içerisinde hiçbir ayrıcalık, ayrılık, eşitsizlik taşımayan, herkesi birleştiren, beraberlik ve benzerlikleri büyüten kapsayıcı bir yönetim anlayışıyla yönetilsin istiyoruz. İşte bu anlayışın yolu da Demokrat Parti diyoruz. Türkiye sahip olduğu binlerce yıllık geleneğe ve değerlere sıkı sıkıya tutunarak geleceğin en büyük gücü olmalıdır. İçinde bulunduğumuz zamanda ülkeyi yönetenlerin hırsları ve ihtiraslarıyla milletimizi ateşe atan sorumsuz politikalarla değil, akılcı, devletçi büyüten, devleti büyüten politikalarla konum almalıdır. Akılcı politika sadece rakamlar demek değildir. Aynı zamanda toplumu oluşturan insanların hissiyatı da içer, hissiyatını da içermelidir. Ülkemizin kederi, kaderi kendisi yenilemeyen, gücü sımsıkı elinde tutan zihniyete asla ve asla terk edilemez. Milletimizin adalet mekanizmasına olan güveni temelden sarsılmıştır. Ülkemizi adil bir biçimde yönetmeyen yöneticiler kamplara bölünmüş, bütünleşme fikrinden koparılmış, güvenin ve huzurun olmadığı bir ortam yaratmışlardır. Ekonomimiz müteahhit ekonomisine çevrilmiş, sanayi, tarım ve yatırımlar milli olmaktan uzaklaştırılmıştır. Bu bozuk, öngörüsüz ve merkezli anlayışın sonucunda çiftçi yoksul, gençler en verimli çağlarında işsizdirler. Birlik olup üzerimize, üzerimizdeki karamsarlık örtüsünü kaldıracağız. Bizler her zamankinden daha güçlü bir biçimde birbirimize bağlanmak, birbirimize inanmak gerektiğine inanıyoruz. Eğer birlik ve beraberliğimizi sağlam temel üzerine inşa etmiş isek, büyük ve köklü bir tarihimiz olduğu gibi uzun ve sağlam bir geleceğimiz olur. Her geçen gün damla damla çoğalıp büyük kalabalıklarla yürüyüşümüz, milletimiz için demokrasi, devletimiz için itibar, insanımız için bir özgürlük yürüyüşüdür. Bu bilinçle teşkilatımızın her kademesiyle gönlünü bizden yana koyan herkese ile, herkes ile gece gündüz çalışıp sizlerin azim ve cesaretiyle, milletimizin desteğiyle Genel Başkanımız Gültekin Uysal Bey'in önderliğinde Vekilimiz Cemal Enginyurt Bey ile, ile birlikte inşallah başaracağız, başaracağız, başaracağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Saygılarımla.